Evet değerli arkadaşlar, Türk İslam Devletleri'nde kültür uygarlık konusuyla derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devlet yönetimi ile başlayacağız kültür uygarlığa. Kültür uygarlık biraz daha uzun sürecek. Çünkü tüm devletlerin genel anlamda yönetim şekillerini ve devleti yönetirken kurdukları, oluşturdukları örgütü, organizasyonu anlattığımız bölüm olacak. Devlet yönetimine baktığımızda Türklerde iki tane anlayış ya da iki tane büyük e, ne diyelim biz buna, tanım ön plana çıkacak. Biri kut anlayışı. Kut anlayışı İslam öncesi Türk tarihinden geliyor değerli arkadaşlar. E, devletin yönetme etkisini hanedan ailesine Tanrı tarafından verildiğine inanılması anlayışına kut anlayışı diyoruz. E, Kut anlayışı Osmanlı Devleti'ne kadar devam edecek. Kut kanı, hanedan ailesinin kanının kutsal olduğu, bunun dökülmemesi gerektiği ile alakalı bir anlayış. Bu anlayış taht kavgalarını doğuracak. Gene bu anlayış noktasında baktığımızda değerli arkadaşlar, ha, hükümdarın hakimiyetini de güçlendirecek. Çünkü Tanrı tarafından bu yetkiyi aldığına inanılacak. Veraset sistemi, Türklerde geleneksel veraset sistemi Türk İslam tarihinde de uygulanacak. Yani kut anlayışına binaen hanedan ailesinin tüm erkek üyeleri taht üzerinde hak sahibi olacaklar. Bu da taht kavgalarını, yani belirli bir veraset sistemi olmayışı, tüm üyelerin taht üzerinde hak iddia edebilmeleri taht kavgalarını getirecek. Bu da devletin merkezi otoritesinin sarsılmasına sebep olacak. Daha önce de belirttik, bu anlayış Osmanlı Devleti'nde düzene sokulacak. İlk olarak birinci Murat, daha sonrasında Fatih kardeş katlini getirecek. Arkasından değerli arkadaşlar Ahmet döneminde, birinci Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemiyle sistemleşecek. Yani e, kurallaşacak. Veraset sistemi üzerinde yapılan tüm oynamalar değerli arkadaşlar sistemin e, merkezi otoriteyi güçlendirmesiyle alakalı oynamalar olacak. Yani herhangi bir devlette veraset sistemiyle alakalı bir e, düzenleme yapıldıysa bu bize değerli arkadaşlar neyi gösteriyor? Merkezi otoritenin güçlendirilmeye çalışıldığını gösteriyor. Merkezi yönetimde en etkili kişi hükümdar. Hükümdara baktığımız zaman örfi ve şer'i hukuk kurallarıyla sınırlandırılan yetkilerin olduğunu görüyoruz. Kesinlikle sonsuz yetkilere sahip olan bir diktatör vasfında değil. Örfi ve şer'i hukuku aynı zamanda uygulamakla da sorumlu kişi hükümdar değerli arkadaşlar. Yani bunu uygulamak ve denetlemekle de sorumlu. Hükümdarımızın belli görevleri var. Orduya komutanlık etmesi, ülkede refahı sağlaması, aynı zamanda dış ve iç tehditlerden ülkeyi koruması. Bakıyoruz hükümdarla ilgili başka önemli özellikler. Mesela ülkede değerli arkadaşlar memur vezir atamaları, yüksek kıdemli memur atamalarını hükümdar yapar.
Devletin başına eğer çocuk yaşta bir hükümdar geçtiyse, ki bu sık sık bizde görülen olaylardan biri, yani çocuk yaşta derken hani yetkinliği olmayan bir hükümdar geçtiyse devlet naipler tarafından yönetilir. Özellikle bu e, kimde var? Türk İslam devletlerinde var. Osmanlı'ya geldiğimizde naiplik sisteminin olmadığını, devleti valide sultanların naibe sıfatıyla yönettiğini göreceğiz. Halifeden menşur alırlar. Bu Türk İslam devletleri ile İslam öncesi Türk devletlerini ayıran noktalardan biridir. Arkadaşlar hükümdarlık ünvanları ve sembollerine bakacağız, alametlerine. Hükümdarlık ünvanları olarak baktığımızda Han Hakan zaten İslamiyet öncesi Türk tarihinde de kullanılan ortak isimlerdendi. Ama daha sonrasında Bey, Hünkar, Şah, Kara, Nadir, Melik, Sultan, Padişah, Şehinşah, Sultan-ı Azam, İlik gibi isimleri göreceğiz. Bunların içerisinden Han, Hakan, Kara, e, İlik ve Buğra gibi isimleri Karahanlılar'da daha yoğun olarak göreceğiz. Ama bunun dışında Arapça ve Farsça kaynaklı isimleri özellikle Gazneliler, Selçuklular ve özellikle de Mısır'da kurulan devletlerde rastlayacağız. Onlarda göreceğiz. Sultan ünvanını ilk kez Gazneli Sultanı şeyde Mahmut'un kullandığını, padişah ünvanını gene değerli arkadaşlar Gazneli Sultanı Mesud'un kullandığını bileceğiz. Sembol olarak baktığınızda kılıç, yay, örgin, taht, hutbe, tıras. Tıras halife tarafından verilen ipekli elbise, hilat gene değerli arkadaşlar hediye, çetr, şemsiye, sikke para bastırmak, asa, kılıç kuşanmak, hutbe okutmak ve tuğrayı görüyoruz değerli arkadaşlar. Tuğra bastırmayı görüyoruz. Evet, Türk İslam devletlerinde erkin hükümdarın aldığı bir diğer ünvan ve sancağı görüyoruz. Daha öncesinde belirttiğimiz sultan ünvanını ilk kez Gazneli Mahmut'un kullandığına dair notumuz da burada yer alıyor. Saray teşkilatı olarak baktığımızda hükümdar devleti nereden yönetiyor? Devletin yönetim merkezi olarak sarayı göreceksiniz. Saraya bargah ya da dergah denilecek değerli arkadaşlar. Saray başkentte bulunacak. Saraydan yönetilen devlette tabi sarayda da belli neylerimiz olacak, görevlerimiz olacak. Bu görevlere baktığınızda şöyle biraz daha büyüttüğümüzde daha net okuyun. Camedar hükümdarın elbiseleriyle ilgilenir. Dönemin Cemil İpekçisi gibi değerlendirebilirsiniz. Davettar hükümdarın yazı tahtasını getirir, kalemlerini. Candar security değerli arkadaşlar, padişahı korur. Alemdar bayrakları taşır. Silahtar hükümdarın silahlarıyla ilgilenir. Emiri Ahur at bakımından sorumludur. Tabi sadece at bakımından değil, aynı zamanda değerli arkadaşlar sarayın hayvanlarının da bakımından sorumludur. Emir-i Çaşnigir hükümdara Hükümdarın yiyeceklerini ilk tadan kişidir. Değerli arkadaşlar, çaşnigirlik kurumu günümüzde de var ki Osmanlı'da da vardı. Böyle devam eden bir kurum, süregelen bir kurum. Hükümdardan önce bu yiyecekleri tadan, zehirli olup olmadığını anlayan kişidir. Ee, gene değerli arkadaşlar, Emir-i Hares hükümdara karşı suç işleyenleri cezalandırır. Direkt hükümdara karşı işlenen suçlarda Emir-i Hares görev alır. Emir-i Şikar hükümdarın av merasimlerini düzenler. Em, taşlar hükümdarın e, temizlikçisi, yani kuru temizlemesi. Şarapdarı Has ya da iyi dişçi başı olarak geçer. Arkadaşlar Şarapdarı Has da e, Çaşnigir'in yaptığı işi içeceklerde yapan adam. Hocam niye aynı kişi hem içeceği hem yiyeceği kontrol etmiyor? Çünkü hangisinde zehir olup olmadığını anlayabilmek için birini içeceğe birini yiyeceğe yönlendirmişler. Serhenk törenlerde yol açan kişi. Kıssadar değerli arkadaşlar halkı dinler. Önemli olan şeyleri padişaha arz eder. Hacip, Yusuf Has Hacip'ten aklınıza gelsin. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri bugünkü kavramda saraydaki bütün işleri yöneten kişi. Evet. Arkadaşlar hükümdarla devlet, hükümdarla halk arasındaki ilişkiyi düzenliyor. Hacib'in görevlerinden bahsettik alt tarafta. Elçileri kabul ediyor, törenler düzenliyor. Uygun gördüklerini divan mezalime taşıyor. En bilginine Has Hacip, Ulu Hacip, Hacibül Hüccab deniliyor. Gaznelilerde Hace-i Bozurk deniliyor diyor. Hace-i Bozurk Gaznelilerde vezire de verilen bir isim. Ortak kullanılıyor diyebiliriz ama zaten ayrıntı bir bilgi. Bir diğer noktada Türk İslam Devletlerinde kültür uygarlıkta neyi görüyoruz? Merkezi yönetimi gene devam ettiriyoruz. Merkezi yönetimde değerli arkadaşlar merkezi yönetimi bölüyoruz. Şöyle divanlar, divanların görevlerine ve başkanlarına bakalım. Merkezi yönetimde arkadaşlar divanı inşa, şöyle hatta biraz daha büyütelim burayı tablolaştırılmış şekilde iç ve dış yazışmaları yapar. Tuğra ya da münşi dediğimiz başkanı bulunur. Osmanlı Devleti'nde nişancının yaptığı görevdir değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde nişancı bu görevle e, görevlendirilir. Gene Türkiye Cumhuriyeti'nde İç ve Dışişleri Bakanlığı olarak aklımızda tutabiliriz. Divan-ı İstifa bugünkü anlamda Maliye Bakanlığı, başında müstefi bulunur. Osmanlı Devleti'nde defterdar olarak an- anılır. Divan-ı İşraf devletin idari ve mali işlerin teftişini, kontrolünü yapar. Yanlış hatırlamıyorsam bugün Sayıştay'a denk gelir değerli arkadaşlar. Başında müşrif bulunur. Divan-ı Arz, Emir-i Arz başında bulunur. Genelkurmay Başkanı, bugünkü Genelkurmay Başkanı ya da Milli Savunma Bakanlığı'yla aynı. O zaman değerli arkadaşlar Yeniçeri Ağası'yla şey yapabiliriz. Yani hani Yeniçeri Ağası'yla eşleştirebiliriz Osmanlı Devleti için. Divan-ı Mezalim büyük davalar, büyük davalara bakılan yüksek mahkemedir. Başında sultan bulunur. Osmanlı Devleti ile de Osmanlı Devleti'nde de aynı isimle anılır.
Gene değerli arkadaşlar bugün Divan Mezalim Türkiye Cumhuriyeti'nde Yüce Divan olarak bilinir. Devlete karşı işlenen suçların yargılanmasıyla alakalı bir kuruldur. Büyük Selçuklu Devleti'nde yönetimde olmayan posta haberleşme divanına bakan kuruma Divanı Berit denilir. Divan Berit aynı zamanda istihbarat e, vazifesi görür. Taşra'da da görebileceğimiz divanlardan biri Divanı Berit. Taşra yönetimine bakıyoruz. Merkez yönetiminden sonra. Arkadaşlar taşra yönetiminde bazı görevlilerimiz var. Tabi taşra nasıl bölümlendiriliyor? Eyalet, vilayet, kaza ve köylerden oluşuyor. Şimdi baktığımız zaman amit sivil yöneticisi, sivil yönetici, amil vergi toplayan kişi. Amit değerli arkadaşlar bugünkü sivil, yani hani vali, şehirlerdeki valiye karşılık gelebilir. Amil vergi memuru, yani her şehrimizde bulunan defterdar gibi değerlendirilebilir. Melik hükümdarın oğludur. Sancaklara, yani eyaletlerin başına tecrübe kazanması için gönderilir. Atabey'e bakıyoruz değerli arkadaşlar. Atabey Melik'in hocasıdır. Osmanlı'daki karşılığı Lalalık'tır. Şıhne askeri idari yöneticidir. Bugün şehrin en yüksek rütbeli komutanına, yani garnizon komutanına denk gelir Şıhne. Muhtesip değerli arkadaşlar belediye işlerinden sorumludur. Çarşı ve pazarı denetler. Bugünkü anlamda belediye başkanı ya da zabıtanın yaptığı görevleri yapar. Ulak saray ve taşra arasındaki haberleşmeyi sağlar. Postacı gibi değerlendirebilirsiniz ulağı. İstihbarat elemanı ve postacı gibi değerlendirebilirsiniz. Subaşı taşrada şehirlerin güvenliğinden sorumlu olan kişidir. Sü on demek değerli arkadaşlar. Bu bir rütbe aynı zamanda. Sübaşı onbaşı olarak da değerlendirilebilir. Evet, şimdi Türk İslam Devletleri'nde orduya bakıyoruz. Türk İslam Devletleri'nde ordu dediğimiz zaman hemen Hassa ordusu ve Gulamanı Saray askerlerini bir yuvarlak içine alıyoruz. Rengimizi değiştirdikten sonra değerli arkadaşlar İkta ordusu, eyalet askerleri ve Türkmenleri de ayrı bir yuvarlak içine alıyoruz. Hassa, Hassa ordusu ve Gulamanı Saray ordusu merkez teşkilatının askerleridir. İkta ordusuyla birlikte İkta, eyalet askerleri ve Türkmenler Taşra teşkilatından toplanan askeri güçtür, askeri birliktir. Burada Hassa ordusu ve Gulaman Saray ordusu ordunun daha azınlıkta olan paralı, düzenli ve sürekli askerlik yapan kısmıdır. İkta ordusu, eyalet askerleri, Türkmenler dediğiniz zaman bunlar değerli arkadaşlar savaş zamanında orduya katılan, barış döneminde özellikle ikta askerleri olarak baktığınız zaman ikta ve eyalet askerleri eyaletteki asayişi sağlayan ve burada üretim sürekliliğini devam ettiren askerlerdir. Yani üretim sürekliliğinin devam etmesiyle ilgili bunlar toprakta çalışmıyorlar değerli arkadaşlar. Toprakta çalışanların güvenliklerini sağlıyorlar. Aynı zamanda toprağın bırakılıp kaçılma, toprağın bırakılmasını, kaçılmasını, işte üretimin durmasını engelliyorlar. Bunu denetliyorlar. Yani taşra kuvvetlerine jandarma, polis gibi bakıp hassa birliklerine bugün ordunun merkez kuvveti olarak, yani Türk Silahlı Kuvvetleri olarak ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz. Karşılarında belli maddelerle açıklamaları var. Sultana bağlı olup sultanın güvenliğini sağlayan maaşlı askerlerdir. Hassa askerlerinden bahsediyoruz. üç aylık verilen maaşa bistegani denilir. Gulaman saray askerlerine baktığımızda gulam köle demek değerli arkadaşlar. Farklı milletlerden seçilip gulamhanede özel olarak yetiştirilirler. Gene ücretlidirler, maaş alırlar. İlk kez Karahanlar'da oluşturulmuşlardır. Ee, ama asıl hüviyetine değerli arkadaşlar gene Büyük Selçuklular'da asıl hüviyetlerini kazanacaklar. Karahanlar'da çok uluslu bir yapı olmadığı için farklı milletlerden köle devşirmek söz konusu olmamıştır. Özellikle Gaznelilerde ve Karahanlar'da bu durum biraz daha ne yapacak? Değişecek. İkta ordusuna baktığımızda ilk kez Büyük Selçuklu Devlet zamanında İkta ordusu oluşturulacak değerli arkadaşlar. Aslında İkta sistemi Karahanlar'da uygulanacak ama ordusu olarak baktığınızda ilk kez Büyük Selçuklular tarafından oluşturulacak İkta ordusu. İkta sahibi olanların ikta karşılığı beslemek zorunda oldukları atlı askerler yani cebellülerdir. Devletten maaş almazlar. Tamamı Türk ve Müslümanlardan oluşur. Eyalet askerleri melik ve eyalet valilerinin askeri birlikleridir. Burada eyalet valilerinden kasıt şıhne değerli arkadaşlar. Melik varsa melikin kuvvetleridir. Melik'in olmadığı eyaletlerde şıhnenin özel kuvvetleridir. Türkmenler savaş zamanında orduya katılırlar. Türkmenlerden oluşan birlikler olup genellikle uçlara yerleştirilir. Sınır güvenliğini sağlarlar. Gene değerli arkadaşlar bunların büyük bir kısmı göçebedir. Göçebelerin askerlik faaliyeti olarak da değerlendirilebilir. Evet, Türk İslam Devletlerinde kültür uygarlık başlığımızı devam ettiriyoruz. Yardımcı kuvvetler savaş zamanında bazı devlet ve beyliklerden gönderilmiş olduğu paralı askerlerdir. Arkadaşlar bu e, ilk kez Ecri Hor adıyla Anadolu Selçuklularında kullanılacak yardımcı kuvvetler, yardımcı kuvvet mantığı. Ecri Hor dediğimiz askerlerdir. Bunlar e, para karşılığında farklı devletlerden tutulduğunda ne yapacağız bileceğiz. Evet, Hassa ordusunun Osmanlı'daki karşılığı Kapıkulu Ocağı'dır. Gulamanı Saray'ın Osmanlı'daki karşılığı devşirme sistemidir. İkta ordusunun Osmanlı'daki karşılığı tımarlı sipahidir. Gaznelilerin orduda fil ve ücretli askerler kullanmıştır. Bunlar da ilginç ayrıntı notlarımız. Bunlara da dikkat etmemizde fayda olur arkadaşlar. Sosyal yapı olarak baktığımızda Türklerde ne görülmüyor? Türklerde sınıf ayrımı görülmüyor. Bu bizim için sosyal yapıda en önemli nokta değerli arkadaşlar. Türklerde soyluluğa dayanan, zenginliğe dayanan herhangi bir sınıf ayrımı görülmüyor. Çok uluslu yapı görülüyor. Karahanlı Devleti hariç hoşgörü politikası hakim. Hukuk sistemine bakıyoruz. Hukuk sisteminde birlik olmadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Devlette hukuk şer'i ve örfi olarak ikiye ayrılıyor. Şer'i hukuk normal günlük hukuktur, güncel hukuktur, kişiler arasındaki hukuktur. Örfi hukuk değerli arkadaşlar, devletin örfi hukuku yönetim hukukudur. Devletin daha çok yönetilmesiyle alakalıdır. Kadılar şer'i hukuku uygularlar. Kişiler arasındaki davalara bakarlar. Kazül Kuddat tarafından atanılırlar değerli arkadaşlar. Baş kadıdır Kazül Kuddat. Örfi davalara Emir-i Dat bakar. Emir Dat aynı zamanda e, Adalet Bakanı rütbesi taşır. Türk İslam Devletleri için söylüyorum. Askeri davalara Kadı Leşker ya da ya da Osmanlı Devleti'ndeki ismi Kazasker olacak. Osmanlı Devleti'nde sadece askeri davalara bakmakta kalmayacak. Aynı zamanda Adalet Bakanı rütbesini Kazasker alacak. Burada Emir-i Dat'ta olan rütbeyi Kazasker'e verecekler. Kadı Leşker dediğimiz görevli askeri davalara bakıyor. Hükümdarın başkanlık yaptığı yüksek mahkemeye divan mezalim deniliyor. Bu değerli arkadaşlar özellikle vatan hainliği, vatana ihanetle ilgili olan suçların ya da işte yüksek mahkeme noktasında halkın çözülemeyen davalarının çözüldüğü mahkeme olarak görülüyor. Türk İslam Devletlerinde hukukun oluşmasında İslam'ın getirdiği esaslar, biz bunlara değerli arkadaşlar fıkıh diyoruz. İlmi fıkıh. Fethedilen yerlerdeki eski uygulamalar, Oğuzların kabile gelenekleri, yani bunlar örf adetlerimiz, Göktürk, Uygur, Sasani ve Akun gelenekleri etkili oluyor. Evet, toprak yönetimine baktığımızda devlette topraklar ikiye ayrılıyor değerli arkadaşlar. Miri topraklar, mülk toprakları olarak değerlendiriliyor. Miri topraklar devletin toprakları, mülk toprakları halkın toprakları olarak görülüyor. Bir başka sınıf olarak miri, mülk ve ana sınıflardan biri olarak vakıfı da ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Çünkü bir toprak vakfa verildiğinde devlet toprağı olmaktan çıkar değerli arkadaşlar. Devlet toprağı olma hüviyetini kaybeder. Devletin zaman zaman vakıf topraklarına el koyduğu bilinse de vakıflara verilen, gelirleri vakıflara ayrılan toprakların mülkiyeti de devletin elinden çıkmış olur. Dolayısıyla bunu da üçüncü bir sınıf olarak burada ne yapabilirsiniz? Değerlendirebilirsiniz. Miri topraklar kendi aralarında has ve ikta olarak ayrılır. Ee, arkadaşlar getirdikleri gelirin, yani toprağın değerli olup olmayışına göre has ya da ikta olduğu belirlenir. Has toprakların geliri sadece sultana da ayrılmaz. Yani geliri sultana ayrılır ama sadece sultana ayrılmaz. Ne olur? Devletteki diğer memurlar da, yani diğer memurlardan kastımız tabi taşradaki herhangi bir memur değil ama e, divanlarda görevli olan yüksek kademeli, yüksek rütbeli memurlar, saray görevlileri, işte e, hacipler, Saray kadınları buradan ne yaparlar? Gelir alırlar değerli arkadaşlar. İkta gelirleri taşradaki memurlara daha çok dağıtılır. Yani daha düşük rütbeli memurların aldığı gelirlerdir. Mülk arazilere baktığımızda arkadaşlar bu topraklar alınır, satılır, miras bırakılır. Üzerindeki her türlü kullanım hakkı mülk sahibinindir. Yani toprağın sahibinindir. İkiye ayrılır. Öşri ve haraci mülkler. Öşri mülkler öşür ödeyen yani Müslümanlara ait olan topraklar. Haraci mülkler gayrimüslimlere ait olan topraklardır. İkta sisteminin faydalarına bakıyoruz. Devlete para ödemeden büyük bir orduya sahip olmuşlardır. Düzenli vergi toplanmıştır. Hazinenin yükü hafifletilmiştir. Üretimde süreklilik sağlanmıştır. Bölgenin güvenliği sağlanmıştır. Bölgenin güvenliğiyle birlikte merkezi otorite sağlanmıştır. İkta sisteminde yetişen askere barış zamanında sipahi, savaş zamanında cebelü denilmiştir. Değerli arkadaşlar, sipahi biliyorsunuz zaten atlı askere verilen genel bir isim. Cebelü de silahlı demek. Cebe silah demek arkadaşlar. Ekonomik hayatı olarak baktığımızda Türklerde bu dönemde ekonomi anlamında en fazla gelişen şey e, tarım arkadaşlar. Özellikle ikta sisteminin uygulanmasıyla birlikte tarımda büyük bir gelişme göreceğiz. Hayvancılık, ticaret, toprak, toprak dediği tarım, dokumacılık, madencilik, el sanatları gelişiyor. Ticaret yolları İpek ve baharat yolu bu dönemde en önemli ticaret yolları. Özellikle baharat yolu Gazneliler döneminde bizim için çok önemli. Ticari hayatta Fütüvvet Teşkilatı önemli değerli arkadaşlar. Fütüvvet Teşkilatı ahilikle açıklanır. Yani ahilik teşkilatının ismidir. Abbasilere ait olan aynı işi yapan esnafın oluşturduğu meslek, meslek örgütlenmesi anlamına geliyor. Ahi aynı zamanda kardeş demek. Yani Fütüvvet Teşkilatı'nın diğer adı olan ahilik Anadolu Selçuklarında özellikle göreceğiz. Değerli arkadaşlar, ehi kökünden gelir. Kardeş anlamını taşır. Zaten alt tarafta notlarda da bunu ne yapıyoruz? Belirtiyoruz. Öşür Müslümanlardan alınan ekonomik vergiye devletin yani Selçukluların başta gelir kaynakları demişiz. Öşürle başlatmışız. Öşür onda bir demek değerli arkadaşlar. Aşereyi mübeşşereden aklınıza gelsin. Cennetle müjdelenen on kişi aşere. Öşür de onda bir. Aynı kök üzerinden geliyor. Haraç gayrimüslimlerden alınan vergiye verilen isim. Cizye gayrimüslim erkekler, erkeklerden askere gitmemeleri karşılığında alınan vergi. Bağcı pazar, pazar vergisi. Gene e, bağç görüyorsanız değerli arkadaşlar, bağç verginin genel ismidir. İşte e, bağcı arus, evlilik vergisi mesela. Ganimet olarak baktığınızda savaş gelirlerinin bir bölü beşi ganimet olarak alınır. E, buna Osmanlı Devleti'nde pençik sistemi denilecek arkadaşlar.
Bir diğer başlığımız eğitim. Türklerde eğitime bakıyoruz. Karahanlar döneminde Semerkant'ta ilk Türk medresesi açılıyor. Tamgaç Buğra İbrahim Han Medresesi olarak. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi Nişabur'da açılacak değerli arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsak Tuğrul Bey döneminde, Tuğrul Çağrı Bey döneminde Nişabur'da ilk medresemizi açacağız. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli medrese hareketi Nizamiye medreseleri olacak. Nizamiye medreselerinin ilki Nişabur'da Sultan Alparslan döneminde açılacak. Medreselerde öğrenciye danişment, öğretmene müderris, alınan diplomaya icazetname denilecek. Eserlerle ilgili bir bilinmesi gereken önemli nelerimiz var? Terimlerimiz var. Eser, telif, yazar, müellif, ciltleyen, mücellit, çoğaltan, müstensih, mühür sanatı ile uğraşan, hakkâh, hadis ilmiyle uğraşan, muhaddis, tefsir işiyle uğraşan, müfessir. Medreselerde okutulan derslerden bazılarına bakıyoruz. Medreseler bu arada ikiye ayrılıyor değerli arkadaşlar. Umum medreseler, bir de ihtisas medreseleri. İhtisas medreseleri cebir, matematik, riyaziye, gene matematiğin farklı bir dalı, hesap, hendese gibi dersler okutuluyor. Diğer tarafta hadis, sünnet, siyer, megazi dediğimiz nelerimiz var? İlimlerimiz var. Bu da umum medreselerde okutulan dersler. Müsellesat, trigonometri gene diğer e, hani medreselere ayırmıştık. Buradan devam ediyorum. Müsellesat, trigonometri, simya, heyet, sosyoloji, mantık, tefsir, tecvid. Tecvidi diğer tarafa alabiliriz. E, tes, tefsir ve tecvid özellikle değerli arkadaşlar dini medreseler, yani şeyde umum medreselerde okutulan dersler arasında değerlendirilir. Fıkıh, İslam hukuku, kelam gene umum medreselerde okutulan derslerdir. Yazı, dil, edebiyata bakıyoruz değerli arkadaşlar. İlk Türk İslam devletlerinde genellikle konuşma dili Türkçe, edebiyat dili Farsça, bilim dili Arapçadır. Burada Karahanlar istisnadır. Karahanlar'da e, tüm bu faaliyet alanlarında Türkçe kullanılmıştır. Uygur alfabesi ve Hakaniye lehçesi kullanılmıştır. Burada farklı dillerin kullanılması özellikle çok uluslu yapıların ortaya çıkmasıyla ilişkilendirilebilir. Gaznelilerde saray ve ordu dili Türkçe, bilim dili Arapça, edebiyat dili Farsçadır değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklularda resmi dil, edebiyat dili Farsça, bilim dili Arapçadır. Neden bilim dili Arapçadır? Çünkü daha çok İslami e, bilimlere kaydığı için. Bir takım eserlerimize bakıyoruz. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış, gene siyasetname özelliği taşır. Divan Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. İlk Türkçe sözcüğümüzdür. Türkçenin e, Arapça ve Farsçadan üstün olduğunu kanıtlamak için yazılmıştır. Divan-ı Hikmet değerli arkadaşlar, Karahanlar döneminde yazılıyor. Hoca Ahmet Yesevi'nin eseri dini bir eser, dini bir eserdir. İlk Türk mutasavvıfı olan Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılacak. Atabetül Hakaik, Hakikatlerin Eşiği, Edip Ahmet Yükneki tarafından Uygur Türkçesiyle yazılacak. Gene dini bir eserdir. Şehname Firdevsi tarafından Gazneli Mahmut'a sunulacak. İran-Turan savaşlarını anlatır. Tarihi Yemini Gazneliler tarihini anlatır. Değerli arkadaşlar, Utbi tarafından kaleme alınmıştır. Siyasetname Nizam Mülk'ün eseridir. Melikşah'a sunulmuştur. Ömer Hayyam'ın rubailerini göreceğiz. Saray geleneklerini, saray gecelerini anlatır. Divan-ı Enveri, kasideler, Muhakemetül Lugateyn gene önemli eserlerden biri. Muhakemetül Lugateyn Alişir Nevai tarafından yazılmıştır. Türkçe, Farsça karşılaştırmalı lugattır değerli arkadaşlar. Pentname Se, e, yazarı Sebük Tegin'dir. Çocuklarına ve askerlerine öğüt şeklinde yazmıştır. Siyasetname özelliği taşır. Kültür uygarlığın birinci bölümünü Türk İslam Devletlerinde bilim insanları kısmında bırakıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.